Başlayacak ama
Ha, dört tane.
Okay. Evet, şimdi biz Van Gölü içinde bulunan Akdamar Adası'ndayız. Akdamar Adası Van Gölü içinde çok önemli bir yere sahip. Bu bölgede çok önemli bir turistik bölge. Yerli turistler için de yabancı turistler için de. Ani Harabelerini görmüştük geçen gün. Ani Harabeleri Ermeni Hanedanlığı'nın yıllarca hüküm sürmesiyle yapılmış bir yer. Şimdi orada bir kilise vardı. Ben göstermiştim. Benim videolarımı takip edenler belki hatırlayacaklardır. Ermeni Hanedanlığı'nda Kral Gagik var. Kral Gagik buraya da o zamanlar bir kilise yaptırdı bu ada üzerine. Bu adada da bir kilise bulunmakta ve kilise çok ilginç bir kilisedir. Hani dışında kilisenin İncil'den ve Tevrat'tan alınmış bir takım tasvirler, yazılar, bazı figürler vardır. Diğer kiliselerden biraz değişiktir. Kiliseyi de gezeceğiz, göstereceğim. Burası badem ağaçlarının da olduğu bir bölge tarihte Akdamar Adası. Hatta buranın bir hikayesi vardır. O hikayeye değinmek istiyorum. Hani bu bir rivayettir. Ne kadar doğrudur, ne kadar değildir onu bilemem ama bu bir rivayet, anlatmak istiyorum. Şöyle ki bu İstanbul'da Kız Kulesi var, hani bilirsiniz. İstanbul Kız Kulesi'nde de Leandros'la Hero'nun aşkından bahsedilir. Bu Olayın aşağı yukarı aynısı burası için de geçerlidir. Hani şöyle anlatmak istiyorum. Şimdi burada yaşayan keşişler varmış eski çağlarda. Bu keşişler de adaya kimsenin çıkmasına izin vermezlermiş. Burada yalnız bir de Tamara diye bir kız yaşarmış. Karşı kıyılardan da gelen bir delikanlı, iyi yüzme bilen bir delikanlı bir gün adaya çıkıyor. Tamara'yı görüyor, genç kadını ve ona tutuluyor. İkisi de birbirleriyle aşk yaşamaya başlıyorlar ve genellikle karşı kıyılardan hep o genç adam yüzüp buraya geliyor. İşte bunlar aşklarını yaşamaya başlıyorlar. Yalnız burada keşişlerden, baş keşişlerden birinin kızı, Tamara'nın da arkadaşı bu olayı kıskanıyor. Kıskanınca babasına söylüyor. Babası da işte bir yine fırtınalı bir gecede aynı o Leandros ve Heron'un aşkı gibi onların hani yanlış fener tutarak bir şekilde gelen adamın boğulmasına neden oluyor. Tamara da bunu görüyor ve üzülüyor. O tam boğulurken ah Tamara diyor. Yani ah Tamara diyor. Oradan rivayete göre Akdamar adı kalıyor. Buranın adı öyle geliyor. Şimdi devam edeceğiz. Okey Lina? Evet, şimdi Kral Gagik'in yapmış olduğu kilisenin önündeyiz. Şimdi bu kilise gerçekten öneme haiz bir kilise. Örneğin Ermeniler de bu kilise için buraya çok gelirler Ermenistan'dan. Çok İncil'den ve Tevrat'tan içinde çok eser barındırıyor, tabii yazılar barındırıyor. Aynı zamanda değişik figürler de vardır. Hayatla ilgili, bu dünyada oluş amacımızla ilgili çok değişik tasvirler de vardır. Ve de bu kilise Anadolu topraklarında görülen en güzel işçiliğin, taş işçiliğinin olduğu kiliselerden biridir. Biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu sırasında da Osmanlılar'da da Ermeni ustaların işçilikleri, el sanatları çok konuşulur, bilinir ve Ermenilerin taş işçiliğindeki muazzam yetenekleri de bilinir. İşte bu en iyi örneklerden biridir. Yeah, vertical. And Jesus. Nice, Alina. I would like to visit every place, but we don't have time and it's also very dark. Very nice. Virgin Mary.